Lezzet Durağı kanalımıza hoş geldiniz. Bu haftaki lezzetli tarifimiz tavuklu mantarlı bol lezzetli bir ana yemek. Malzeme detaylarını videonun altında açıklama kısmında bulabilirsiniz. Tenceremizi ocağımıza alalım. İçerisine 2 yemek kaşığı sıvı yağ ekleyelim. Ardından 2 diş ince doğranmış sarımsak ve 1 adet kuru soğanımızı da ekleyerek iyice kavuralım. Kavrulan soğan ve sarımsaklarımızın üzerine 300 gram kadar kuşbaşı şeklinde doğranmış tavuk etimizi ekleyelim. Ve tavuk etimizin suyunu salıp çekinceye kadar güzelce pişirelim. İyice kavrulan tavuk etlerimizin üzerine önceden yıkayıp temizlemiş olduğumuz ve yine kuşbaşı şeklinde doğramış olduğumuz mantarlarımızı ekleyelim. Ve mantarlarımız iyice suyunu salıp çekinceye kadar güzelce pişirelim. Mantarlarımız kısık ateşte pişe dururken bir adet küp şeklinde doğranmış büyük boy patateslerimizi kızartalım. Hafiften suyunu salan mantarlarımızın üzerine ince doğranmış 2 adet yeşil biberimizi ekleyelim ve iyice karıştırarak pişirmeye devam edelim. Biberlerimizden sonra içerisine bir adet rendelenmiş domates ekleyelim. Dilerseniz konserve domates de ekleyebilirsiniz. İyice yumuşayan mantarlarımızın üzerine 1 yemek kaşığı domates salçası ekleyelim ve iyice karıştırarak pişirmeye devam edelim. Piştiğinden emin olduğumuz mantarlarımızın üzerine kızartmış olduğumuz patateslerimizi de ekleyerek iyice karıştıralım. Ve son olarak da 1 çay kaşığı karabiber, kekik ve kırmızı toz biber ekleyelim ve iyice karıştıralım. Ve hazırlamış olduğumuz yemeğimizi uygun bir borcamımızın içerisine alalım.
Ve son olarak da borcamımızı ocağımızın içerisine alalım ve yarım çay bardağı sıcak suyumuzu da ilave ederek 180 derecede ısıtılmış fırınımızda yaklaşık 15 dakika kadar üzeri kızarana kadar pişirelim. Ve sonucunda mis gibi lezzetli mi lezzetli mantarlı tavuklu ana yemeğimiz servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı ve yorum yazmayı sakın unutmayın. Bir sonraki lezzetli tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.